Sen bir şey anladın mı? Alan var mı dünyayı? Herkes kucaklayacak elbette kıskançayı.
Tamamdır.
Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı.
Geliyor.
Otur benim yanıma bir de sen anlat dayı. Sen bir şey anladın mı? Alan var mı dünyayı? Herkes kucaklayacak elbette kıskançayı. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı.
Bekle.
İkisi de dertli yaşamanın gayesi. Kedersiz ömür var mı elde değil çaresi. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan
Bekle bakıyorum.
Çek şu yaylaları, koyunları,
dünyayı.
Şu tarafa doğru çek anne.
kuzuları.
Şu tarafa doğru çek. Şu tarafa.
Vur kemençeciye düşürmüşüm parayı, merhemi yok eskinin kapatmayı yarayı. Birinin yok ekmeği, biri huzur arayı. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı. Vur kemençeciye düşürmüşüm parayı, merhemi yok eskinin kapatmayı yarayı. Birinin yok ekmeği, biri huzur arayı. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı.
Babanın elini ver anne.
Ayvası'dan Perşembe'ye doğru yol.
Şöyle şöyle.
Dermanı bulmak için servetini harcayı, dert geldi mi insana zengin fakir bakmayı.
Anne bize bak. Bakamam.
Kırma biri birini öğren gönül almayı.
Biraz da buraya çek.
Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı. Dermanı bulmak için servetini harcayı, dert geldi mi insana zengin fakir bakmayı. Kırma biri birini öğren gönül almayı. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı. Dertsiz insan yok dayı, gezdim yalan dünyayı.
Aa, benim telefonum.
Damlar bilirim usta, üstüme damlar. Nerede olsam beni bulur bu gamlar. Bak bakalım böyle.
Söyleyemedim ki hiç kimseye, ne dağlara ne taşlara.
Ana şunlar da öküz mü?
Bu gizli yaramı hep içimde sakladım. Ah be cancağızım, bilsen nasıl pişman, nasıl perişan. Ayrılık ölümmüş bilemezdim.
Aa, sana perşembe.
Bilseydim seni hiç bırakmazdım. Neredesin ey kara sevdam? Ne yerin belli, ne yurdun, ne adresin, ne telefonun.
İnşallah.
Hiçbiri yok bende. Ama sen varsın halen yüreğimde, bedenimde. Unutma, bekliyorum seni ölene kadar. Ama sen bekleme son nefesimi verene kadar. Dön gel bana. Dön gel benim gizli yaram. Cancağız, cancağız.
Her dolaşana çekiyor.
Aradan seneler, yıllar geçiyor.
Her dolaşana çekiyor.
İnan ki seni hiç unutmadım. Bu kadar gönülden, bu kadar yürekten kimseyi sevip de yanmadım.
Armut falan.
Gizli yaram benim, nerelerdesin?
Beni bakıyor.
Hangi kollarda ah bir bilsem. Birden kapımın zili çalsa gülüm, görsem karşımda o anda ölsem.
Ee, girdik buraya. Fakat.